Aç bakalım ağzını anneciğim. Aferin sana.
Oh! Elma mı yiyorsun sen? Çok özledim seni. Oh! Mis kokulum. Banyosunu da yapmış. Oh! Kıskanma, seni de çok özledim. <laughs> Oo, burada kıskanacak biri daha var. Seni de çok özledim. Seni de.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk bir tanem.
Aşka anlam veremeyen ben, şimdi acısına mahkum oldum. Aşkıyla için için yandığım adam, gözlerimdeki feri yok etti. Işıkları tümden söndürdü. Beni de, kendini de, geleceğimizi de bir karanlığa kapattı. Bir gün bu delikten çıksam bile onun karanlığından kurtulamayacağımı biliyorum. Aşkın gücü affetmeye yetse bile unutmaya yetmeyecek. Biliyorum.
Boynundaki iğne izi var ya. Araya adam soktum. Cezaevine girdiğinde verdiğin tahlillerden kan örneği aldırdım. Sonuçların çıkmasını bekliyorum. Çok büyük ihtimalle birileri seni ilaçla uyuttu.
Bak sana söyledim işte. Bana kumpas kurdular Ferit. Ama sen bana inandın ya. En önemlisi o, biliyor musun? Hiçbir şey önemli değil. Yeter ki sen bana inan. Sadece sen.
Haklısın, inanıyorum sana.
Senin inanman benim için önemliydi.
İnanıyorum. Sen katil değilsin Ayşe. Sadece yalancısın. Katil olmadan için buradan çıkman adına ne gerekiyorsa yapacağım. Elimden geleni ardıma koymayacağım, merak etme. Ama bana söylediğin yalanları aklayacak ne bir avukat var ne de bir mahkeme.
Neyse. Tahlil sonuçları çıkınca detayları konuşuruz. Tamam mı?
İstemiyorum Ferit. Ne doktorların tahlilini istiyorum ne de senin yardımını istiyorum. Senin avukatlığına ihtiyacım yok benim. Şimdi git buradan. Bir daha seni görmek istemiyorum. Git dedim. Git lütfen.
Öldürmez gerçek aşk, süründürmez. Aşk yaşatandır nihayetinde. Dünya var olalı beri ne aşk affetti ihaneti, ne de söndü geride kalanların intikam ateşi. Ve tutsaydı eğer sevdalılar verdiği tüm sözleri, dönmeselerdi yarı yoldan, aşk efendimiz olur, hükmü alırdı dünyada.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bağır acısı söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlüm evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Hanuman Sancakzade senin özbeöz baban.
Çok seviyorum seni.
Ben de seni.
Bu ev, dışarıdaki lüks araba senin üzerindeki tezek kokusunu bastıramaz Yaman.
Baba.
Uyandırdın mı?
Hayır.
Dün gece iyi değildin. Bir şey demeden çekip gittin. Aklım sende kaldı Yaman. Kötü bir şey mi oldu?
Sen neredesin şu anda?
Ben evden dışarı attım kendimi, işlerim vardı. Ama bak konuşmak istersen, anlatmak istersen gelirim. Hatta bak şu an en sevdiğim fırının önünden geçiyorum. Katmer alayım mı? Sıcak sıcak yeriz. Yanına eritme peyniri. Bir de çay demlerim sana.
Yalan söylemeyi de beceremiyor ya. Burada olduğunu biliyorum.
Kızdın mı?
Hayatı da kendisi de yalan olan bir adam için senin bu söylediğin çok masumca bir yalan. Biliyor musun? Doğrularla kaybetmek, yalanlarla kazanmaktan daha az acı veriyor insana. Sen beni boş ver Betül ya. Ben saçma sapan bir adamım ya. Kim olduğunu bilmeyen, kendini arayan bir adamdan sana hayır gelmez.
Bırak beni artık. Boş ver. Gel Betül gel. Madem illaki ben acı çekeceğim, acıyla besleniyorum diyorsun. Gel bakalım. Gel.
Geç otur yeğenim. Hakikat bazen can acıtır yeğenim. Her şeye kırıp dökmek istersin. Ama kırıp dökmek çare değil ki. Parçalara böler hayat seni. Bak, bu çerçevede kip görüyor musun? Ve her bir parçan ayrı acıtır içini.
Yaman öldü Bahtiyar amca. Parçalara ayrıldı. Göçüp gitti bu dünyadan. Ben bugün yeniden doğdum.
Merdivenin ilk basamağı kolaydır. Aslında son basamağı da kolaydır. Yani doğum ve ölüm kolaydır. Mühim olan insan kalabilmek şu hayatta. Hadi kalk. Toparla kendini. Bak, babanı öğrendin. Ama bitmedi. Şimdi sıra ananda.
Kalp Yarası ATV'de.